Bu programımızı yapmamızı sağlayan sevgili Tuttur. O kadar müteşekkiriz ki.
Ne?
Müteşekkiriz ki.
Tam onu diyecektim, acaba Çabi biliyor mu anlamını?
Müteşekkir ne lan?
Hadi buyur.
Yani teşekkür halindeyiz.
Teşekkürün önüne mü koy.
Gerçekten mi?
Evet.
Müteşekkür.
Ha müteşekkür.
Ama anlamını soruyor oğlum herif.
Evet. Tam müteşekkür işte.
Müteşekkür işte. Yani
Her şeyin önüne mü koysak oluyor mu yani?
Teşekkür haldeyiz.
İşte bak böyle izah edersen böyle olur yani.
evet.
Haklı bu arada.
Arapçadan Türkçe'ye geçen kelimelerde
Mükemmel mesela kemmel <laughs> de aslında mı?
<laughs>
Teşekkür etme durum.
Teşekkürmiş abi.
Müteşekkir.
Aynen.
Oğlum eski teşekkür, teşekkür işte.
Ha teşekkür etme durumunda olan teşekkür borcu ol.
Ha, ben ne dedim sana? Teşekkür eder durumda olmak dedim.
<laughs> Bu sesleri daha fazla kullanmasak mı acaba?
Teşekkür.
Aynen. <laughs>
İyi.
Müteşekkir.
Evet, teşekkür etme halinde olmak.
Bunu kullanırım yani.
Evet. Adam yeni bir kelime öğrendi böyle bir program.
Münasip falan da vardır yine aynı kökten.
Tabii. Onu çok kullanabileceği bir ortam yok.
Doğru.
Aynen.